Allah. Heyecan bastı kız. Herkese merhaba, ben Satsuma. Yine karşınızda ben varım çünkü kanal benim. Kendimin de uzun süredir yapmak istediğim bir şey yapacağım bugün. Ee, çizgi filmlerdeki yiyeceklerin gerçeğini yapacağım. Düşündüğümde aslında böyle bakıldığında çok değişik bir konsept diyelim. Ayrıca yaparken ben de eğlenirim, siz de eğlenirsiniz. Ee, ve güzel yani. Bugünkü çizgi filmim Cesur. Orada e, Merida'nın şeyleri vardı, kardeşleri vardı. Yani bayağı önce izledim onu. O yüzden unutmazlık, unutulmuşluklarım <laughs> olabilir. Orada böyle kurabiye yiyorlar. Üstünde de beyaz bir şey vardı ve üstünde de yine kırmızı bir şey vardı. Fotoğrafını zaten koyacağım. Onu yapmayı deneyeceğim bugün. Ee, tarifi Türkçe bulamadım. Yani Türkçe bulamadım değil de Türkçe araştırmadım tarifi. Çünkü büyük ihtimal tarifi Türkçe yoktur diye. Ee, ben de İngilizce tarifini araştırdım. Bir kap ne kardeşim? Git su bardağı de, çay bardağı de, yani kap ne ya? Ben ne bileyim kap ne? Bir sürü kap var. Küçük kap var, büyük kap var, orta kap var, minnacık kap var. Ben araştırdım. Sanırım kap bir su bardağına denkmiş. İşte yabancı tarifte yine işi yapmayı istiyorum. O meşhur emoji var ya, koyuyorum şuraya bir yere. Ee, işte o bal kabağı turtası, meşhur bal kabağı turtasını yapmak istemiştim emojideki gibi. Ve çok güzel gözüken bir tarif bulmuştum. Yine yabancı ölçülerle verdikleri için kapı bir su bardağı olarak aldım ve olmadı. Gerçekten yani olabilecek cidden kötüydü. Çikivi, çikivi, çikivi. Umarım ortaya güzel bir içerik, güzel bir video <laughs> çıkarabilirim çünkü heyecanlıyım. Çok sıkıcı olmak istemiyorum. O zaman kurabiyemi yapmaya, kurabiyemizi yapmaya geçelim. İlk aşamamızdan başlıyorum. Tabii ki ilk aşamada saçımı toplayacağım. Bunların hepsi Amerika'nın oyunu. <laughs> Şurada meşhur yeşil bir kabım var, onu alıyorum. Aslında meşhur değil ama bizim evde meşhur. İlk parçamız. Açıyorum. Açtım. Ee, çok heyecan verici bir şey değil. Yani ben göz kararı ekledim ama siz göz kararı eklemeyin çünkü kötü sonuçlar doğurabilir. Yarım su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Bir yumurta. Yumurta da kayıp çıktı ya. Yumurtayı diyeceğim ki seni denize atsalar batmazsın. Niye biliyor musun? Çünkü tipin kayık.
Evet, ablamız demiş ki bir çay kaşığı kabartma tozu demiş. Ablamıza pek güvenemiyorum ama neyse. Ekledim hepsini, zararı gelmez. Şimdi ablamız demiş ki buna iki su bardağı, o güzel kokuyor. Buna iki su bardağı un ekle demiş ablamız ama ben ablamıza nedense hiç güvenmiyorum. İçimden o güven duygusu ablamıza geçmedi. Yavaş yavaş ekleyeceğim ki sonucumuz yine o bal kabaklı turta gibi olmasın. Ekliyorum. Evet, Amerikalı bacımıza güvendik. Aslında güvenmedik ve çok güzel sonuç elde ettim. Yani özür diliyorum buradan ablacığım sana güvenmediğim için. Ben bal kabaklı turtayı abiden almıştım. Ee, çok yakışıklı bir abiydi kendisi. Bal kabaklı turta tarifi veriyordu. Dedim ki yani bir deneyebilirim demiştim. Denemez olaydım. Tuh buradan sana abi. Çok güzel bir kurabiye hamuru elde ettim aslında. Bu arada babam tatlı patates almış. Ama hiçbirimiz tatlı patatesle ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yaptık aslında tatlı patates. Yedik, beğenmedik. Çok tatlıydı. Şekil vermeye geçiyorum. Çılgınsın man.
Çılgınsın man.
Hı. Tamamdır, şekil vermeye geçiyorum. И смотрю чужое небо из чужого окна. Sığamadım buraya. Evet, birbirinden bağımsız kalınlıklarıyla yüz yetmiş beş derece fırında on dakika pişirmeye verdim. Ay, mutluluk bastı. Çilek reçeli yerine bunu kullanacağım. Bu arada dün dünyanın en iyi haberini aldım. Haftaya çarşamba benim doğum günüm. Ve haftaya full yazılı vardı yani. Günde en az iki tane yazılı vardı ve haftaya çarşamba benim üç tane yazılım vardı. Bir de matematik içinde vardı. Ağlıyordum ya. Üf dedim, diyordum ki bu nasıl şans? Biraz şansıma tükürüyordum. Dün sınavların iptal olduğu haberini aldım. Hala mutluluk içerisindeyim. Çok gevezelik ettim bu arada ama kurabiyelerin pişmesini bekliyorum. Gevezelik edeceğime mesela bunu süzebilirim. Ama ben gevezelik etmeyi tercih ediyorum. Çünkü gevezelik güzeldir. Son bir dakika kaldı. Çok güzel gözüküyorlar. Çıkaracağım şimdi. Kurabiyelerim pişti. Mis gibi oldular. Bayağı iyi oldular. Oh. Bakınız. Arasına marmelatı koyuyorum. Bunu üstüne şöyle kapatıyorum. Anam.
Mis gibi oldu. Çok iyi yani şu an. Ve hazır. Kurabiyelerim hazır. Şimdi tadına bakacağım. Bence benziyor. Şaşırdım yani. Yapabileceğimi hiç düşünmüyordum. Yani ben şey bence yapamayacağım diye düşünüyordum. Ne zaman yabancı bir siteden tarif baksam hiçbiri tutmazdı. Ablacığıma buradan teşekkür ediyorum. Güzel. Böyle yoğun bir tadı var. Baskın bir tadı var. Hafif bir şey değil. Evet, bir macerayı daha başarıyla sonuçlandırdık. Evet, çok gururluyum. Ee, fazla gururluyum yani. Teşekkür ediyorum. Ödülleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kurabiyemiz de bitti. O zaman diğer maceralarda görüşmek üzere. <clears throat> Şimdi biraz içerleneceğim. İki ayda bin aboneye ulaşan kanal gördüm ben. Bu gözler onları gördü. Ben üç aydan fazladır bu işi yapmaya çalışıyorum. Ve ben daha elli, elliyi göremedim yani. Gerçi İlkay bana dedi ki bot atıyor olabilirler dedi. Kim bilir, Allah bilir yani. Ama İlkay öyle dedi. Bence de öyle olabilir. Ama bot satın almak da ne bileyim, insan sayısı satın almak. Haşa. Tövbe tövbe, haram. Haşa. Haşa. Almam, asla almam. Bu arada başka çizgi filmlerdeki yemekleri yapmamı isterseniz alt kısma yazın yorumlara. Yaz babam yaz. Bas klavyeye. Klavye çöksün. Klavye desin ki ne oluyor desin. Bugünlük boşumuz da bu kadardı. Çok fazla boş yaptım. Daha fazla boş yapmaya gerek yok. O yüzden görüşürüz. Görüşürüz. Miyav. <laughs> Pardon.
Miyav.